Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Günaydın, günaydın. Çağla ile yeni bir günden herkese günaydın efendim. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Çok güzel bir gün diliyorum. Olabildiği kadar diyelim.
Aynen öyle.
Bugünün konuğu Doktor Gürkan Kubilay hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Çağla.
Öncelikle nasılsınız?
Gayet iyiyim. Ee,
Hocam biraz hasta gibisiniz. Ben bir şey oldum şu anda.
e, burnu bakıyor. Bu da çok güzel bir şey.
E, burun akıntısı semptomlar arasında görülmeye başlandığı da söylenmişti son zamanlarda.
Ee, hayır ama burun akıntısının şu iyi tarafı var. Mesela yeni e, yayınlanan şeyde de ateş, öksürük ve yanında burun akıntısı varsa o zaman daha az yaşıyor diyorsunuz. Şimdi benim ateşim yok, öksürüğüm yok, nefes darlığım yok.
Evet.
Sadece burun akıntım var. Bu da çok normal bir şekilde e, işin influenza'ya ait olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bunu özellikle söylemek için zaten konuşuyoruz burada.
Hocam bir ufak hepimizde bir kafa gitti değil mi?
Tabii canım ama o kadar gitmeye de gerek yok yani, onu da söyleyeyim.
Değil mi?
Şimdi konuşacağız neyse.
Sosyal mesafemizi hocamla ayarladıktan sonra
Konuşacağız aynen. Bizim artık sosyalin üstüne bir de fen bilgisi mesafemiz var aramızda yani. Sadece sosyal de değil yani.
bayağı ayrı oturuyoruz. Tüm önlemlerimizi kanal olarak alıp size son sağlık bilgilerini vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Önce tabii ki koronavirüsün dünya ve Türkiye gündemine bakacağız. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın son tweetine göz atacağız. Vaka sayılarıyla alakalı, ölüm sayılarıyla maalesef ala- alakalı açıklamalarını dinleyeceğiz. Koronavirüs vücuda girer girmez hastalık yapıyor mu? Salgının ortasında olup da yine de etkilenmemek mümkün mü? Ya da nasıl mümkün?
Var. Var. Salgının ortasında ama hiç vaka yaşamadan giden yer var. Nasıl mümkün onu anlatacak.
Az sonra anlatacağız. Dışarıda olduğumuzda bizden önce geçen birisi eğer hapşırdıysa bu virüsler havada asılı kalıp bizim de o virüsü kapmamızı sağlıyor mu? Bunlar hep hayatın içerisinde yaşadığımız sorular olduğu için hocamı bulmuşken hepsini soracağım. Tuzlu su, kolonya ve sabun koronavirüsünü öldürüyor mu gerçekten diye soracağım. Koronavirüs testi negatif çıktı. Hemen sevinelim mi? İkinci bir teste gerek var mı ya da ne zaman gerek olabilir? Yine hocama soracağım sorular arasında olacak. E, karantinaya alınan Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in son sağlık durumuna bir göz atacağız ve kendisi de sağlık durumuyla ilgili bizlerle çok ama çok duygusal bir mesaj paylaştı. O mesaja ilerleyen dakikalarda bir göz atacağız. Fenerbahçe'de kimlerin koronavirüs ilk testi sonuçları pozitif çıktı? Ee, az sonra açıklayacağız. İngiliz Kraliyet ailesi ve İngilizler hangi haberle şoke oldu? Yine cevabını alacağımız bir diğer soru arasında. Ee, programımızda yine ayrıca evinizde kalın çağrısına destek veren çok sevdiğimiz bir çiftimiz var. Bora Öztoprak ve Çiçek Diligil de az sonra yine canlı yayınımızda olacak ve sizlere seslenecek. <clears throat> Ardından da çok soru geliyor tabii ki hamilelerden ve emziren annelerimizden. E, bu konuyla ilgili de Profesör Doktor Zehra Neşe Kavak hocamız bizlerle beraber olacak ve kafanıza takılan tüm soruları kendisine iletiyor olacağım. İlk olarak e, Fatih Terim'in haberiyle başlayacağız. E, dilerseniz olarak e, önce tweetimize bakalım. Hiç önemli değil Ali'cim, problem değil. Devam edelim. E, öncelikle Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın tweetine şöyle bir göz atalım. Son yirmi dört saatte bin otuz beş test sonuçlandı.
beş bin otuz beş.
beş yüz, e, affedersin, beş bin otuz beş test sonuçlandı. beş yüz altmış bir tanı kondu. on beş hastamız hayata veda etti. Bir kez daha başımız sağ olsun diliyorum ülke olarak. Bugüne dek kaybettiğimiz hasta sayısı elli dokuz. Toplam hasta sayımız iki bin dört yüz otuz üç. Sayılar kayıp acısını, endişeyi ifade edemez. Sıfır riskle yaşamaya çalışalım. Bizi hayata tedbir bağlar diyor. Yine bakanımızın yaptığı açıklamalardan bir tanesi. Herkes lütfen bu virüsü taşıyormuş gibi davransın kendine. Etrafa saçacağım endişesi yaşasın ve herkes kendisini, kendi karantinasını, kendi o halini yaratsın diyor. Şu anda bize düşen en önemli görev herhalde bu değil mi hocam?
Şimdi bir şey söyleyeyim burada hemen. Bana diyorlar ki hocam zaten sokakta kimse kalmadı ki vesaire. Sokakta kimse kalmadı ama biz bu golleri nereden yiyoruz biliyor musunuz? Bu vakalar nereden çıkıyor? İlk işin başında üç beş gün ısrarla içeri girin dediğimizde işte Boğaz sahillerinde, Bostancı sahillerinde, İstanbul için söylüyorum, Ankara'da kim bilir yerde.
O gerçekten kabus bir görüntüydü.
İşte ama oradan şimdi bu rakamların biraz sonra söyleyeceğim rakam olarak nereye gidebileceğimizi söyleyeceğim. Bu rakamların önemli nedeni odur. Şu anda içeri girmek de tabii çok çok önemli ama bugüne kadar e, işi olmadığı halde, işi olanlara saygım var, yapacak bir şey yok.
Yürüyüşe, gezmeye, pikniğe çıkan.
Adam ekmek parası kazanacak. Evet, yürüyüşe, gezmeye, pikniğe. Cumartesi pazar işi olup da cumartesi pazar evde kalması gerekirken dışarı çıkanların rakamlarını göreceğiz daha. Dolayısıyla ne oluyor hocam, hepimiz içeri girdik hala.